Hepinize selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte bisiklet süreceğim. Hızlıca videoya geçelim. Açı çok iyi olmayabilir, kusura bakmayınız. Öncelikle videoya geçmeden onu söyleyeyim. Sesim umarım güzel gelir kayda. Hızlıca başlayalım. Dediğim gibi açı umarım iyidir. Ee, birkaç soru geldi işte bisikletle top speed videosu gelsin gibisinden. Dümdüz yolda yapmayı deneyeceğim. Tabii ne kadar yapabilirsem. Yorgunum biraz. Ee, niye scooterla video çekmedim? Niye scooterla video gelmedi? Yani e, bu videoyu ben ne gün çekiyorum? Bu videoyu çarşamba çekiyorum. Aynen. Bugün scooter'ımı tamire götürdüm. Arka lastiği patlamış. Zaten videoyu attıydım kanala. Bugün attım ama dün yolda kaldım. Bugün götürdüm. Dediler ki yarın olacak. Ben de e, video atmak istedim bugün boşum diye. Hızlıca videomu çekeyim. Aşırı uzun video yapmam çünkü e, alışık değilim. Özellikle de Insta üç yüz altmış ile video çekmeye de alışık değilim. Yani bu ilk defa göğüs aparatını taktım GoPro'nun. Ona bağladım. Umarım açı da güzeldir. Dediğim gibi emin değilim. Yolda deneyeceğim şimdilik. Bakıyorum yol bomboş. Yani bomboş. Arkamda boş. Let's go. Şu an tahminim otuz giderim. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.